Minecraft oynuyoruz. Ev yapacağım. Oğlum. Bu arada yeni öğrendiğim bir şey var. Bilmiyorsanız söyleyeyim ama ne işe yaradığını bilmiyorum doğrusu. Göstereceğim iplik bulursam. Nasıl gidiyor? Benim iyi gidiyor. O elma düştü. İnanılmaz. Aslında inanılmaz değil. Çok normal. Ama elma değerlidir. Benim en sevdiğim şey elma yani. Elma. Bu arada havuç yemeyi unutmayın. Havuç gözlere yararlı gelir. Yani iPad başında çok duruyorsanız şey oluyor. Gözlerinizin bozulmasını birazcık engelliyor azıcık olsa da. Havuç yararlı yani. Elma da sağlıklı. Oha, çok güzel gözüküyor. Uy, buradayım. Buradayım. Dışındayım. İçindeyim. Ay, içinde olamadım. Bunu kırarsam. Bu ağaç uzunmuş ya. Kırmak uzun sürdü. Ay, bir şey oldu. Evet. Kaç odun oldu? Bunları çevirelim şimdi. Ay. Bundan önce crafting table. Kendimize bir ev yapak mı? Hadi ya. Nerede yapsak uygun bir yer bulmamız gerekiyor. Bu arada iPad'im bozuk görünüyorsa özür dilerim. O inek. İneği elinde öldürebilir miyim? Bence öldürürüm. Kaç.
Iskaladım. Iskaladım. Ben ne gördüm orada? Hoş. Ay takıldım. Nerede yapabiliriz? O. Aa, bu evin üstüne. Aynen, çok mantıklı. Evet, buranın neden çıkamadım ya? Hadi. Çıktım mı? Parkur yapalım mı? Bir. Ha, zaten parkur yapmama gerek yokmuş. Kır. Buraya düz bir alan yapmak istiyorum. Evim üstü oldu ya, ne güzel. Keşke yine olsaydı da şey yatak yapardık. Burası ne büyükmüş arkadaşlar. Kıra kıra sıkıldım ha. Bir. Şimdi oldu. Çok büyük olmaz. Bunu kır. Oy düşüyordum. Ay, hadi. Heh. Şimdi bunları kullanak.
Odunumuz az olduğu için odunumuz küçük bir ev yaptık. Karanlık ya, buraya girmek istemem doğrusu. Crafting table, evet yapmışız. Şuraya koyayım. Parkur style ya. Ay söyleyemedim. Buradan. Hadi bye. Anam. Hayır. Olmaz. Oğlum herkes bana dalıyor. Sinirim bozuldu. Oha. Vay. Hadi saldır. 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 Hadi. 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 Patla. Ne oldu lan? Yes. Herkes bana saldırıyor ya. Geberdim işte. Aşağılarım da gitti benim. Tamam. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.